Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta başımıza gelen e, arkadaşlar on kötü şeyi göstereceğim, videomuza geçelim.
Kapı açıldı. Aracını dışarı gönderebilirsin Ayşe.
Oh iki oh oh çok uğraştım buraya gelmek için.
Aracın düşerse uzayda kaybolur. Yapıyorum Elif.
Oy.
Az kaldı Ayşe. Başaracaksın.
Ben sanki düştüm galiba.
İşte böyle.
Aa! Oh.
Asansöre geri dönüyor.
Aa. Neyse buradan atlarsak ölmeyiz.
Ay'a
Aa!
Sıkı tutunun.
Oh.
Kaldı.
Sıradaki arkadaşlar, yalan söyleyen YouTuber'a, her YouTuber'a Minecraft'ta inanmayın.
Benim robotum da çekim yapıyor. Ay da çok güzelmiş. Aydan gelen görüntülerin güzelliği.
Oh, videoda diyor ki sallayın kafanıza göre koyun diyor. Hop, şöyle koyak.
Ayşe öyle değil. Aslında o taraf da karanlık değil.
Şöyle, şöyle,
Dünyadan Ay'a bakınca hep aynı tarafı görüyoruz.
e böyle, e şöyle,
Göremediğimiz diğer tarafına da insanlar ayın karanlık tarafı diyorlar.
e böyle ve şöyle, e şöyle yapıyordu.
Ayın görünmeyen yüzü.
Evet.
Demişler.
Sonra da kafanıza sonra bunları yerleştiriyorsunuz.
Bence de ayın sanki olurmuş. Ya da ayın uzak tarafı.
E evet. E neden olmadı bu?
Akıllı bir robotum.
Hmm.
Ayın uzak tarafı uzakta olsa fark etmez. Gaza basar giderim. Yine de görüntümü alırım.
Hmm, tekrardan bir bakalım.
Dat dat. Dikkat dikkat. Sevgili ay araştırma cihazları ve robotları. Ay asansörünüz konuşuyor.
Hmm. Şöyle yapıyordu YouTube'u.
Birazdan dünyaya doğru iniş yapacaktır.
Bunlarla aynı eşit olmalıyız demişti.
Asansöre geliniz. Dikkat dikkat.
Bak yanlış yaptım.
Yeter. Benim robotum ay görevini başarıyla tamamladı. Benim aracım da tamamladı. Kapılar kapanıyor. Kapılar kapanıyor. Dünyaya iniyoruz.
Böyle tam ortaya bakacak şekilde yap dedi.
İşte geldik. Sonunda. Günlerdir sizi bekliyorum.
Hmm.
İşte Selim, bak sana ay taşı getirdim.
E olduysa bu
Diyebilirsin.
yalancı YouTuber.
Akıllı mikroskop robotum ay taşlarını hemen inceleyecek. Ve bu taşlardan özel ay oyuncakları yapacak. Biliriz. Uzak yerini bile kaydettim.
Oh sonunda.
Tebrik ediyorum sizi arkadaşlar. Çok iyi iş çıkardınız.
Efendim kıralım şuraları. Kır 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 kır. Elmas bulana kadar kır kır.
Büyük çocuklarım size hayır. Yok yok.
Sonunda her şeyi yaptım be.
Bu bir yaprak değil. Bugün renk değiştirmiş.
Oh.
Bembeyaz olmuş.
Her şeyim de altmış dört. Bunlar ne işe yarıyor?
Elif, kızım, hazır mısın?
Hemen.
Hazırım anneciğim.
Neden böyle?
Geliyorum.
Evet. Şimdi bunları koyalım. Ne kadar eski bir maceraydı. Kıralım.
Bir şey söyleyeceğim benim. Ne kadar güzelmiş bu ya. Temiz arkadaş.
Hı? Pamuk, çok kımıldama. Seni çizmeye çalışıyorum. Minik tırtıllarım, sınıfa dönme zamanı.
Hmm. Kaç tane yaptığımı bile aklımda tutamamıştım ama neyse.
Öğretmenim ama daha yeni gelmiştik bahçeye. Birazdan göz gözü görmeyecek öğrenci. Sınıfa gitsek daha iyi olur. Hı?
kırk sekiz elmasım neden kaldı?
Pamuk kayboldu. Pamuk, neredesin?
Evet. Çıldıracağım.
Minik tırtıllarım, hava çok sisli. Sınıfa gidelim.
Evet.
Aa,
Hmm. Aa!
Oy, kaybolmadı. Hava sisli.
Lan lan lan. Ben size bir şey yapmayacağım lo. No. No.
Affedersin Kerem. Şaka yaptım Elif. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu şey üçüncü ise arkadaşlar her yere gitme. Her, her yere gidilmez. Sıradaki. Sıradaki ise arkadaşlar.
Bakın Pamuk da bizimle gelmiş.
Sıradaki ise arkadaşlar herkesle arkadaşlık kurma.
Yolunu şaşırmış olmalı.
Başlayalım. Selam, arkadaş olabilir miyim? Arkadaş olabilir miyim? Kapan.
Nereye koymuşsun ki?
Lan ne yapıyorsunuz?
Alacağımı unuttum. Merak etme Elif'ciğim, sis çekince yanımıza gidelim. Ya bulursak öğretmenim? Ya kaybolursa?
Tamam.
Alacağımı bulacağız minik tırtılım. Sen sakın merak etme.
Size ağzınıza bu.
Gökyüzü neden aşağı indi?
Neymiş bu?
Evet, bir var bu hala konuşalım.
Lan yapma yapma.
Şimdiki arkadaşlar ise
Oyun oynamak istiyorduk. Ama ben sizle oyun oynamak istemiyorum.
şimdiki arkadaşlar
Oyun oynardım ama içinde önümü göremiyorum.
şimdi de arkadaşlar arkana dik.
Aslında her şey yerli yerinde duruyor. Sadece onları göremiyorum.
Evet, şimdi de arkadaşlar her saat evet, yatak yapmadan işe başlama.
Bilmiyorum Minik ama
Evet, ne kadar güzel. Benim canım neden verdi? Ha evet.
Bir adım atabilirsek eğer çok ama çok seviniriz. Çok ama çok seviniriz.
Ah. Burayı hiç hesaba katmamıştım. Merhaba kardeş. Lan ne vuruyorsun? Allah'ım canım.
Ay, şimdi yakalayacağım sizi.
İskelet sesi değil mi bu? Aha. Burada şeyler var.
Burada bir yerdesiniz. Biliyorum. Yakalayacağım. Yakaladım.
Etrafımı da göremiyorum ki.
Saksıya yakalamışım.
Hmm. Sabah olunca. Pardon, akşam olunca. Allah! Allah! Vurma bak. Arkadaş olabilir. Arkadaşla oynayabilir miyim? Ha, tamam tamam tamam. Aa! Evet arkadaşlar, sanırsam altıncıdayız. Hemen öbürüne geçelim. Ha ha. Evet. Ark. Evet. Şimdi arkadaşlar ev oluştururken yere dikkat et. Bence buraya ev yapsak daha güzel olur. Evet. Evet, dikkat edelim. Şöyle bir adım köprü. Bu ev çok korkutucu. Dikkatli olursan düşmezsin. Evet. Hemen uçalım. Hmm, burayı kaldırak. Hemen şöyle yapalım. Hmm.
Evet, şöyle yapalım ki parkur gibi olsun. Burayı da böyle kapatak. Zaten buradaki suya hesaplıyoruz. Bakın buradan zaten böyle düşer. Zaten böyle hop düşersek bu suya düşersin. Düşersen de bu sudan çıkacak. Suya çıkacaksın. Sonra da şuradan merdiven yap. Ve şuradan hemen merdiven yapacağız. Alalım ve şuradan yapalım. Şey yapabilir. Güzel. Hem şöyle bilmiyorsan bana ne yani. Oraya gelmeyecektin. Hop. Şöyle de yapalım ve sonra da dışarıya çıkarız. Ve buraya ve hmm, tamam. Şimdi evi yapalım. Evet, su kovası lazım bana, hemen alalım. Hmm. Tuvaleti de yapalım. Evet, evet. İş yapmaya. Burası havuz yeri.
Evet. Bu yazacak. Evet, hemen yapalım. Hmm, ben yapacağım. Bence böyle güzel. Mesela böyle yatarken hop böyle şeyi şerit. O yüzden böyle düşersek buraya çiş yaparız. Burası da yıkama yeri. Ellerimizi böyle yıkıyoruz. Aa, musluk yok. Hemen musluk alalım şuradan. Musluk, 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 musluk. Musluk, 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 musluk şeyi bu ne? End çubuğu. Hmm, end kristal koyayım. End kristali olmuyor. Neyse. Birazcık da tuval koyalım yani. Tuvaletimiz için tuval. Evet. Buradan da şu teknik. Evet. Hı. Çok güzel. Çok güzel bir ev oldu bence. Ama kapısı yok. Ama evet, daha sonra. Hmm. Böyle güzel. Hmm. Hmm. Buraya da elmaslarımı koyarım. Ay çişim geldi. Çişim geldi. Ah! Oh. Çok güzel. Oh, buraya yatayım bari. Gel beni kurtar dostum. Evet.
Oh, şak. Yok benim kakam geldi kaka. Anam anam. Evet arkadaşlar, sıradaki rüyada olanları gerçekte uygulama. Yapalım. Oh, ne kadar da. Oh, oh, oh. Sabah olsun bence. Evet. Merhaba. Sen de kimsin? Ben de Ses. Lan dünyanın sesi. Ee, dünyanın dış sesi. Bunları gerçekte de uygulay. Bunları yapmalısın. Buradan buradan lava atlarsan hiçbir şey olmayacak. Bu çukurdan bu çukurdan aşağıya atla hiçbir şey olmayacak. Hmm, deneyelim. Aa! Ah, bir de uçabiliyorsun. E ben oraları o zaman boş boşuna koydum. Ya, biraz öyle. Bunları gerçekte de uygulayabiliyorsun. Aa! Aa, hiçbir şey olmadı bana. Lavın üstündeyiz. Ah, birazcık yanıyorum ama olsun. Yine de ölmüyorum. Vay canına. Evet. Şimdi elmasları, şimdi zümrütleri lava at. Şimdi al şu zümrütleri ve lava at. Bak ne olacak. Ne olacak? Hmm. Evet, hemen şuradan zümrütleri lava, zümrüt atıyorum. Ee, bir şey olmadı. Capus bakış. Aha! Elmas geldi. Evet. Aha. Evet, çok güzel. Vay canına. Şimdi yatağa yat ve gerçek olması için şimdi de gerçek dünyaya geri gidelim. Vay canına. Ama elması atmazsan gerçekte öldürsün. Onun lava atman lazım bu arada. Tamam tamam atıyorum atıyorum.
Evet. Evet, hemen yatmalıyız. Akşam olmasını dile. Akşam olsun. Ha, oldu. Aha. Neyse. Ah, ne güzel şuradan biraz. Ay. Eh. Elmaslarım duruyor. yirmi dört tane elmasım duruyor. Ah, uçabiliyorum. Uçamıyorum. Akşam olsun dileği. Uçam uçam. Ama neyse ki ölmüyorum. Oh. Ben neredeyim? Su. Neyse ki lavda yüzme özelliğim var. O. Oh. Oh. Lavda yüzme. Oh. Yine ne oldu ya bana? Oh. Neyse ben lavda yüzme. Oh. Şimdiki arkadaşlar sessiz bir yerde uyu. Bu güzel ama kapım kırılmış. Ay ah ah. Bir uyku bastırdı. Ay bir uyku ba- Ah. Lan bir uyku bırakmadınız bende. Lan bir uyku bırakmadınız bende. Eee. Evet arkadaşlar, şimdiki sıradaki ise arkana bak. Lan girdi. Aa! Ana evim gitti.
Şimdi de arkadaşlar karakterimiz öldü. Cennete gitti. Ne diyor? Artık öldün cennet. Eee Spam checkpoint. Ay pardon. Point çeksem buraya. Aa! Müzik, müzik, müzik. Galiba yani Nether'a gittik galiba. Bildiğim kadar ne, ne ruh kumu. Şunlardan birkaç tane alalım da. Hmm, bir streamer bile biliyorum çünkü ben iyi bir insandım. Hmm, ter kafası. Eyvah. Aa, ne oldu? Vur. Hmm. Hemen şeyleri almalıyız. Hmm. Oh, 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 oh. Bak, Allah. Abicim.
Abi, aa. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimiz sonsuza kadar öldü. Evet. On ölüştü öldü. Creeper beni patlattı, havalı bir şey olsun. Hop. Ya. Evet. Ve bu portaldan oraya gittim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Siz de arkadaşlar yorumlara Minecraft'ta en sevmediğiniz şeyleri yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizin de YouTube kanalınız arkadaşlar iyi olsun diyorum. Ben de yorum atan arkadaşlar bir ödül veriyorum. Arkadaşlar yorum at, yorumlarda bana en iyi güzel yorum atana çok güzel bir ödül veriyorum. Kanalına abone oluyorum. Ve like atın. İğrenç bir video diyenler arkadaşlar kanalıma abone olmuyorum. Hepsine arkadaşlar e, dislike atıyorum. Her videosuna dislike atıyorum. Güzel bir beğeniye geldik. O yüzden arkadaşlar çok güzel bir oyunlar çekiyoruz biz. İsterseniz siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. O oyunu indirme linkini açıklamada vereceğim sizlere. Bu kadar. Görüşürüz. Hepiniz. Bye bye. Gel. Nether'a gidelim. Hop. Her neyse gidiyorum. Tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar güle güle. Güle güle.